Arsenal oynuyoruz ve yanımızda bir konuğumuz var. Kesinlikle gel aşkım. Şşt, kızım. Oluşum benim. Oluşum benim. Lan ne yapıyorsun? Ay kameranın önüne geçme. Bugün Arsenal oynuyoruz ama az önce hileli birisi geldi. Headshot attı. Bak abi. Üstün hareketlerimle adamları nasıl öldürüyorum bak bak bak. Çok iyi gitti adam bu arada. Lan Jenna'nın tipine bürünmüş kız. Bu arada Jenna diye gerçek bir hacker yoktur. Bunu size söyleyeyim. Çünkü Jenna tam yalan. Asıl asıl gerçek hacker e, Tubers doksan üç arkadaşlar. Bunun hakkında video çekmiştim. Ananı lan ne yapıyorsun? Tek atıyor direkt. Önce Spirit falan açacaktım mı? Gerizekalı seni salak.
Nice headshot.
Seni bitir. Ay girdim. Yes! Yes! Checkpoint yerini aldım. Baba gidiyor. Gerizekalı. Doğmuş şurada gidiyor gerizekalı.
Time's up.
Hadi be. Time's up falan dedim. Gel. Gel. Neyse bugün biz ne çekecektik? Arsenal çekecektik evet. Bitti tamam. Dakika sonunda. No. Parmaklarımı nasıl yersin sen? Seni bak şu hayvanı alıp şu hayvanı alıp resmen sıkmak istiyorum elimle. Yemek istiyorum. Kalk kalk yiyeceğim böyle hayvanı ya. Gel. Gel. Masada ilgilen gel. Gel bak burada ne var gel. Gel sen bunu ye. Gel bak burada ne var gel. Lan oğlum bir masaya. O korktu. Korktu korktu. Yok yaklaştırmayalım bunu. Korktu. Yazık garibim o. Ana yeah boy.
Show them who's boss, all right?
Yeah boy. Uh. Yeah boy, yeah boy, yeah boy. Yeah, free, free, free for all, yes. Free for all seçmişler. Ananı.
Bu hala hep ananı kameraya bakmaktan göremiyorum. Ben shotgun zombiyle geçemiyorum. Bu sefer bu ile çıktı ama. Baba havada uçuyor baba. Baba havada uçuyor beni. Aa havada uçuyor lan. Vay hack. Reportlayacağım seni. Geri zekalı. Vallahi reportlayacağım seni. Baba manyağa bak. yirmi iki kilo aldım sen. Ananı. Geber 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 geber. Ananı. Evet abi bayağı bir şeymiş yani. Bayağı bir hackmiş. Ananı. Lan birisi bana buradan vuruyor. Lan buraya. Gel lan. Gel lan. Neyse abi. Yok. Neyse ben bir Arsenal Hex yazayım. Or zaten yazmıştım. Bir, bir dakika. Windows güvenlik duvarı kapatma. Ben bunu kapatma. Şimdi biz bunu aç alacağız, kapatacağız. Kesinlikle burada reklam yapmıyoruz. Kesinlikle spoiler abi. Spoiler, spoiler. Hayır, hayır. Spoiler, spoiler alırsınız. Hayır.
Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size Windows güvenlik duvarını nasıl kapatabileceğimizi anlatacağım.
Dershane.
Biliyorsunuz E B A canlı derse girmek için Windows güvenlik duvarını kapatmamız gerekiyor olabiliyor. Şu şekilde sağ alt köşede görmüş olduğunuz şu oka tıklayarak Windows Güvenlik Merkezi'ne giriş yapıyoruz. Bakın Windows Güvenlik Merkezi'ne giriş yaptıktan sonra virüs ve tehdit koruması alanı var ve Windows e, güvenlik duvarı ve ağ koruması alanı var. Şimdi bu ikisini de kapatmam gerekiyor benim. Geldim virüs ve tehdit korumasına. Ayarları yönet kısmı var burada görmüş olduğunuz gibi. Şu ayarları yönet kısmına tıklıyorum.
Ha, tamam abi. Girelim. Biz girmiştik lan. Neden Zynga açtım? Gerizekalı. Neden Netflix'e bastım? Kapat Netflix'i, kapat. Ne yapıyorsun? Kuşum nerede? Burada. Bana ne? Vermeyeceğim. Git, video çekiyorum. Git video çekiyorum, vermeyeceğim. Git kuşu vermeyeceğim. Oğlum git YouTube'a ekleyeceğim. Video çekiyorum manyak. Neyse git kuşunu al.
Bir de git kuşunu al. Allah, atıyorum kuşunu. Atıyorum kuşunu. Gel gel. Manyak şey. Ablam istemiyormuş. Neyse. Ayarları yönet.
Bakın hepsi açık. Kurcalamaya karşı koruma, otomatik örnek gönderimi, bulut tabanlı koruma, gerçek zamanlı koruma. Hepsi açık. Ben hepsini tek tek kapatacağım. Şuradan kapalıyı seçiyorum. Kurcalamaya
Ben bütün hepsini kapatacağız. Anladım. Bir. Evet. Bir, iki, üç.
karşı koruma kapalı. Cihazınızın savunması olabilir. Evet, kapat dedim. Bulut tabanlı korumayı da buradan tekrar korumada kapanmış oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bulut tabanlı korumayı da buradan tekrar kapat diyorum ve gerçek zamanlı korumayı da kapat dedikten sonra artık gerçek zamanlı korumada kapanmış oluyor. Görmüş olduğunuz gibi e, bakın buradan bir uyarı çıktı. Virüs ve tehdit koruması, virüsten koruma kapatıldı diye beni uyarıyor Windows Defender. Şimdi geldim giriş kısmına. Bakın virüs ve tehdit korumasının üzerinde bir çarpı var ve e, kapalı olduğu anlamına geliyor. Güvenlik duvarı ve ağ koruması kısmına geliyorum. Bakın burada da etki alanı, özel ağ ve ortak ağ var. Bunların hepsini tek tek kapatmam gerekiyor. Ortak ağa geliyorum şöyle. Ortak ağ kapa- kapandı. Tekrar şöyle girişe gelelim.
Ben şimdi Ece Politik ekleyebilir miyim? Bir dakika. Arsenal hile hack yazacağım. Bir saniyenizi alacak bir videoyu dur. Siteyi bulmam lazım çünkü. O yüzden videoyu durduracağım. Siteyi buldum ve Ece Politik yüklüyorum bakın. Şu an tehlike gösterecek mi bilmiyorum. İnşallah göstermez. Yani çünkü bunda virüs taşıyor ama bu üçüncü program olduğu için. Çünkü üçüncü program olduğu için e, içinde e, virüs gibi algılıyor. Ece Spoilt'i indirdim. İşte görün Ece Spoilt. Tamam. Şimdi Arsenal'a giriyoruz. Şimdi Arsenal'a giriyoruz. Tabii ki de ben bunu sileceğim. Yani kalıcı olarak cidden bilgisayardan sileceğim. Attach diyor. Yani atak diyor. Ne kadar ben videoyu durdurayım çünkü zamanım çok az kaldı. Girmesi bir saat zaten. Girmesi yirmi otuz dakika sürdü ama sonunda girdim. Attach. Burada biraz bekleyelim. C T R L V yazı yapıyorum. Injected. Evet. Şimdi V R D, V R D A P falan çıkacak. Burada mı çıkacak bilmiyorum. Şurada şöyle çıkabilir. Aynen V R D A P. Open V R D A P. Yes! Geldi! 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 Geldi!
Geldi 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 geldi. God mode. God mode açıyorum. God mode açtım, God mode açtım, God mode açtım. Lan çarpılıyor. Nasıl çarpılıyor? Infinite jump. Click to T P. Bir dakika. Oğlum bir dur. Blue. Buttons. Suicide. Jump over. Bak. Bir dakika, şimdi ben bunu bir lucky şeyde deneyeyim. Arsenal'da denemek istemiyorum. Hadi bay bay. İyile bir bölüm sonra.